Kendinizi sakin bir yerde bulun. Rahat bir pozisyonda oturun ve uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu nefesi verirken zihninizi meşgul eden her türlü düşünceyi bırakın. Şimdi Allah'a olan güvenin gücünü keşfetmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk ruhunuzu hafifletecek ve kalbinizi huzurla dolduracak. Allah'a güvenmek, tüm korkularımızı ve endişelerimizi O'na teslim etmektir. Teslimiyet, yalnızca O'na olan sevginin ve inancın en saf halidir. Şimdi bu yolculukta, Kur'an'ın rehberliğinde Allah'a güvenmeyi hissedelim. Allah, insanlara tevekkülü, yani kendisine tam anlamıyla güvenmeyi öğütler. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Kim Allah'a tevekkül ederse, O, ona yeter. Talak Suresi 3. Bu ayet, Allah'ın bizim için her zaman yeterli olduğunu, zorluklar karşısında yalnız olmadığımızı hatırlatır. İnsan bazen hayatın zorlukları karşısında yalnız olduğunu hisseder. Ancak Allah'ın yardımı ve sevgisi her zaman bizimle birliktedir. Şimdi derin bir nefes alın. Bu nefesi verirken Allah'a olan güveninizi büyütmeyi hayal edin. Ona güvendiğiniz her anda üzerinizdeki yüklerin hafiflediğini hissedin. Allah'a teslim olmak insanın ruhunda bir hafiflik yaratır. Hayatta karşılaştığınız zorlukları düşünün. Bu zorlukların üstesinden gelmek için nasıl mücadele ettiğinizi hatırlayın. Şimdi bu mücadeleleri Allah'a teslim etmenin ne kadar huzur verici olabileceğini hayal edin. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. Bu ayetin anlamını derinlemesine hissedin. Sabır ve teslimiyetle Allah'ın yardımını hissetmek, insanın kalbine büyük bir huzur getirir. Nefes alın ve Allah'a olan güveninizi içinize çekin. Nefes verirken tüm korkularınızı serbest bırakın. Şimdi nefes alıp verme yoluyla Allah'a güven ve teslimiyeti hissetmeye çalışalım. Nefes alırken Allah'ım sana güveniyorum deyin. Nefes verirken tüm korkularımı sana bırakıyorum deyin.
Bu döngüyü birkaç kez tekrarlayın. Her nefeste kalbinizin daha hafif ve huzurlu hale geldiğini hissedin. Kur'an'da şöyle buyrulur. O, sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarandır. Hadid Suresi 9. Allah'a güvenmek, karanlıkta bir ışık bulmak gibidir. Zihninizde bu ışığı hayal edin. Bu ışık sizi aydınlığa çıkarıyor, kalbinizi rahmetle dolduruyor. Her nefeste bu ışığın büyüdüğünü ve sizi sardığını hissedin. Teslimiyet sadece bir ruh halinden daha fazlasıdır. Bu, Allah'ın planlarına güvenmek ve O'nun bilgeliğine inanmak anlamına gelir. İnsanlar genellikle her şeyi kontrol etmek ister. Ancak kontrol, insana sadece kaygı getirir. Allah bize teslimiyetin bir kurtuluş olduğunu öğretir. Kur'an'da şöyle buyrulur. Allah'a teslim olan kimse en sağlam kulpa tutunmuştur. Lokman Suresi 22. Bu ayetin derinliğini hissedin. Allah'a teslim olmanın ruhunuzu nasıl huzurla doldurduğunu düşünün. Hayatta kontrol etmeye çalıştığınız bir durumu gözünüzün önüne getirin. Şimdi o durumu Allah'a teslim ettiğinizi hayal edin. Bu teslimiyetin size getirdiği hafifliği hissedin. Teslimiyet, günlük yaşamda da uygulanan bir erdemdir. Sabah kalktığınızda Allah'a güvenerek yeni bir güne adım atmak bir teslimiyet eylemidir. Yemek yerken sağlığınız için Allah'a şükretmek bir teslimiyet eylemidir. Hayatınızda her an teslimiyeti nasıl yaşayabileceğinizi düşünün. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Her kim Allah'a dayanırsa Allah ona yeter. Talak Suresi 3. Bu ayeti tekrar tekrar zihninizde yankılandırın. Allah'ın sizin için her zaman yeterli olduğunu hissedin. Her anınızda O'na güvenin. Dua, teslimiyetin en güçlü ifadesidir. Allah'a dua etmek, O'na olan güveninizi ve sevginizi göstermenin bir yoludur. Şimdi bir dua edelim. Allah'ım, beni sana teslim olan kullarından eyle. Zorluklar karşısında kalbime sabır ve huzur ver. Beni her durumda senin hikmetine güvenen bir kul eyle. Bu duayı birkaç kez tekrarlayın. Her tekrarda ruhunuzun daha hafif hale geldiğini ve Allah'a olan güveninizin güçlendiğini hissedin. Teslimiyet sadece Allah'a olan güveninizi artırmaz, aynı zamanda ruhsal olarak da sizi güçlendirir. Allah, teslimiyet yoluyla ruhumuzu arındırır ve bizi huzurla doldurur. Kur'an'da şöyle buyrulur. Belki şükredersiniz diye sizi karada ve denizde gezdiren O'dur. Yunus Suresi 22. Bu ayeti düşünerek hayatınızdaki her zorluğun size öğrettiği dersleri fark edin.
Her zorluk, Allah'ın size olan rahmetinin bir işaretidir. Bu farkındalıkla teslimiyetin ruhunuzda yarattığı gücü hissedin. Son bir kez derin bir nefes alın. Bu nefesle birlikte Allah'ın rahmetini ve sevgisini içinize çekin. Nefes verirken tüm endişelerinizi serbest bırakın. Gözlerinizi yavaşça açın ve Allah'a güven dolu bir kalple hayatınıza devam edin. Elhamdülillah, her şeyin sahibi olan Allah'a hamdolsun. Bu meditasyonu bizimle deneyimlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla huzur ve ilham için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.